Bir Level Atladı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Erdem ve Touhou Luna Nights'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden bu kadar sakin konuştuğuma gelecek olursak, oyunu oynadığım günün sonrasında bir sabahtan başlıyorum bu videoya. Hepinize günaydın o yüzden. Videoyu hangi saatte izlersiniz bilemiyorum tabii. Saçmalarsam kusura bakmayın. <laughs> Gerçekten yeni uyandım. Dikkatli ol. Bu bölgede Mandragora var. O ne ki? O. Buymuş demek ki. Çıksana birader. Halledilir bu ya. Görünemeyecek bir şey değilmiş. Bunu kaydedelim. Bu ne? Ha, bu bana saldıran bir şey. Magic Points diyor bu arada. Magic puan aldığımda. Oyunun müzikleri falan çok hoşuma gitti ya. Yani ben böyle bu kadar iyi bir şey çıkacağını gerçekten düşünmemiştim. Dürüst olayım yani. Ara sıra böyle övebilirim oyunu. <laughs> Kendi açımdan tabii ki. Herkesin fikri farklı olabilir oyun hakkındaki. Özellikle de ben mesela nasıl Touhou'nun uçaklı oyunlarını sevmiyorsam onu sevenler olabilir illaki. Bunların seviyesi yüksek olduğu için oyuna ilk başladığımda saldırdığım canavarlar gibiler. Ben bunları öldüremiyorsam ne yapacağım? Ha, bunları emebiliyorum. Hatta benden uzak duruyorlar gibi. Anlayamadım pek ama. Şimdi yukarı çıkabilir miyim tekrar? Öyle yukarı çıkamıyorum. Müthiş. Ve bayağı hasar aldım. Onları muhtemelen zamanı durdurup saldıracağız. Yok. <laughs> Olmuyor. Burada warp zone'umuz var artık. Geçiş yapabiliyoruz iki yer arasında. Müthiş. Çok güzel. Ama bunları nasıl öldürmem gerektiğini bilmiyorum gerçekten. Sürekli kaçıyorlar çünkü. Mükemmel. Biraz saldırabiliyorum. Çok az saldırabildim az önce. Şuradan canımızı yenileyelim. Ve bir de MP'yi. Özellikle MP'yi. Bakalım ne tarafa gideceğiz. Aşağı inip sağa doğru ilerleyebilirim. Ölür müsün? Teşekkürler.
Çok seviyeleri yüksek buradaki canavarların. Red Mist. Kırmızı nane mi? Yok, Minto. Mist'in ne olduğunu <laughs> bilmiyorum. Eğer Red Mist'lere dokunursan zaman kontrol edemezsin. Ve zamanını kontrol etme özelliğin zaman geçince geri gelir. Bu olmadı işte. Onu. Ben bu sefer onu görmedim. Şimdi buna dokunmadan bir şey. Ya birader bir öl. Allah Allah. Ne yordun ya? Buradan nasıl geçebilirim? Böyle geçebilirim. Üstünden geçmem lazım. Diğerinden. Çok iyi. Hallettik. Ya başlayacağım yapacağınız işe. Ha. Canım yarıya indi. Seviye atlayıp bunları da artık tek atmam gerekiyor. Yoksa çok zorlanacağım burada. Siz Powerpuff Girls'lere benziyorsunuz. Ve bayağı iyi hasar veriyorsunuz. Ah, düşmek istemiyorum burada. Çünkü şurada ne olduğunu merak ediyorum. Güzel. Sonunda be. Keşke seviye atlayınca HP ve MP yenilenseydi ya. Çok güzel olurdu. Benim açımdan özellikle. Çünkü şu an Allah öldüm ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buradan nasıl çeviririm emin değilim açıkçası. No. İyi ki şey yaptık ha. Zamanı durdurduk yani. MP kalmadı. Müthiş. Şöyle altınızdan geçsem. Hızlılar. Valla sizle pek uğraşacak zamanım yok. Şurada bir kılıç. Al. Allah'tan oyunu kaydettim var ya. Güzel. Canımız da yenilendi, MP'miz de. Böyle güzel bir şey olamaz. Ne item'ı bu? Çifte zıplama bıçağımız var artık. Suda geçersizdir. Artık çifte zıplayabiliyoruz. Mükemmel. Aynı zamanda da saldırıyoruz anladığım kadarıyla.
Altımıza doğru bir bıçak dalgası atıyoruz bu arada. Çok güzel, bu benim önceki yerlerde de işime yarayacak. Çünkü orada da çift zıplayarak gidebileceğim yerler vardı. Çok hoş. Sevindim. Buraya niye sürekli girip çıkıyorsam canımın ağzına tükürdüm. Şimdi nereye gitmem gerekiyor benim? Sağ üste doğru ilerleyebilirim. Yukarı doğru ilerleyebilirim. Bir de sağa doğru gidebilirim. Ha, ilk bölüme bakıyorum. Orada üstteki, daha doğrusu sol üstteki mesela soda veren makinenin sağ tarafında bir aşağı 3 tane sağ tarafında üzeri boşluk olan bir oda var. Oraya gidebiliriz. O bölgede gitmediğimiz bir tek orası kalmış zaten. Hadi gidelim bakalım. Niye çıkamıyorum? Ha, soldaki yere basmam gerekiyor. Şimdi aşağı basmadan buradan geçmem gerekiyor bir şekilde. Yeni bıçak. Bıçak aldım. The number of knives that can be thrown when the time stop has increased. Zaman durduğunda fırlatılabilecek bıçak sayısı arttı. Şu oyunu bir kaydedeyim, gebereceğim gerçekten. Bunun düşeceğini biliyorum. Kayıt vakti. Ölürsem öleyim ben hatta ya. Daha iyi değil mi mantıken? Nasıl olsa no hit run falan yapmaya çalıştığımız yok. Zamanında yeniledim resmen. Şu kızlar iyi hasar veriyor maşallah. Şimdi dur, bir zamanı bir durdurma. Aşağıdan ilerlesek mi onu merak ediyorum. Yani yeni yerler açmaya değer mi? Hadi ilerleyelim bakalım. Oo, güzel. Buraya gittiğimiz iyi oldu. Ben de yeni bölge açacağım falan zannediyorum. Orada bir mekan yok.
Evet, tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. <laughs> Duvarlara ateş etmek lazım. Oradan nasıl çıkacağım ben mübarek? Oyunda üçlü zıplama falan mı gelecek acaba? Yoksa buraya soldan ulaşabilir miyim diye bakıyorum. Hiç zannetmiyorum niyeyse. <clears throat> Yani bunun bir hilesi olmalı. Aa evet. Şu platform yaptığımız yer. Harika. Şuradan girip gidebilirim şu tarafa. Şurada acaba bu bölgeyi bitirsek mi diye düşünüyorum. Yani sağ üste çıksak mı? Neyse ya, gidelim. Hem belki eşya falan da alırız. Karakterimizi geliştiririz. Ah, bir an burnumdan soluyamadım. Gençler, sizi özlemişim ya. Size öyle güzel hasar veriyorum ki. <laughs> Ay, ay. O benden kaçan mavi şeylere, ruhlara belki auto aim özelliğini kullanabilirim. Henüz denemedim üzerlerinde. Ama bence kullanabilirim. <clears throat> Merhaba. Havada kaldım ama sıkıntı yok. Satalım. Bu sefer çok biriktirememişiz. Onu fark ettim. Hala alamıyorum. XP alınca ne kadar seviye atlatıyor acaba? Şunu alsam mı ya? Zaman durduğunda gönderilen bıçak sayısı artar. Şimdi bosslarda işime yarayabilir. Ama şeyde işime yaramıyor. Yani zamanı durdurup karakterler arasında sıvışmaya çalıştığım zaman çok işime yaramıyor. Ben zamanı almak istiyorum ya. Nedense en işime yarayacak şey şimdilik o duruyor. Diğerlerinin yanında. Neyse, nereye gidiyoruz? Bir bakalım. Şuradan canımızı yenileriz. Bir aşağıdan sağ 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 yapacağız. Mesela burada birinci bölgede olmamıza rağmen şey var, zorlu düşmanlar var. Baksanıza ne oluyor birader? Kendinize gelin. Ölür müsün? Buraya gelemiyorlar. Buradan öldürebilirim ama MP'm bitti. <laughs> O kadar çok skill kullandım ki. Bekliyorum, hadi bakalım. Keşke böyle MP doldurucu iksirimiz falan olsa. Seviye atlamak üzereymişim gibi hissediyorum. 9 yanıp yanıp sönüyor. Evet. İyi seviye lafın üstüne gelirmiş. Keşke MP'mi de yenileseydi.
Çok iyi. Şimdi ya burada bayağı zor düşmanlar. Acaba doğru yol burası mı diye düşünmüyor değilim. Bıçak sayımız arttı. Bu ne? Bir şeyler olacak burada. Burayı boş bırakmazlar da. Neyse. Şimdilik pek ilgilendirmiyor beni. Mücevherlerimi alayım. Teşekkürler. Şimdi o Warp Zone'a tekrar gideceğim. Çünkü burada bir işim kalmadı. Yolum biraz uzun ama yapacak bir şey yok. Şu mavi şeylerden kaçmak için galiba sürekli hareket halinde falan olmam gerekiyor diyecektim. Sağ üste doğru ilerleyebiliriz. Çok güzel. Baksana önümü kapatıyorlar. Pisliklere bak. Feci hasar aldım. Sağa gidip oyunu kaydedebilirim. Oradan yukarı çıkacağız. Abla bir dur ya, gözünü seveyim. Daha da yukarı çıkabiliyor muyum? Zannetmiyorum pek. Allah! Mandragoranıza da size de. Sizi nasıl öldürebilirim ki ben? Galiba zamanı yavaşlatarak geçebilirdim buradan ama artık çok geç. Öleceğim, telefon kulübesinin orada doğacağım büyük ihtimal. Neyse, en azından şansımızı deneyelim. Şurada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Nasıl oynanır 8 mi? <laughs> Etrafında şu auradan olan, mor renkli auradan olan nesneler zaman durduğunda da hareket edebilirmiş. İşime yarayabilir tabii ki oyunun ileriki safhalarında. Hala duvar var mı diye bakıyorum bir yandan tabii. Buradan zamanı durdurmadan geçemem. Allah! Çok feci öldürdü ya. <laughs> Acaba o direkt tek mi atıyor bana? <laughs> Onu merak ettim şu an.